When I declared to my family that I wanted to become a cinematographer, it was a red flag. Everybody said, like, my God, it's a man's world. You won't have a chance.
Bir Parça Kek'ten herkese selamlar. Filmlerde kadın karakterler nasıl işlenmeli? Kadınlar sinemada hak ettiği yeri alabildiler mi? Sinemanın kadına bakışı eskiden nasıldı, şimdi nasıl? İşte bu videoda bu konuları masaya yatıracağız. Ve bunu tabii ki de olması gereken şekliyle yapacağız. Olması gereken ne mi? İşte bu.
Bir Parça Kek'ten herkese selamlar. Ne yani, sinemada kadın konusunu bir erkeğin mi anlatmasını bekliyordunuz? Hele bu at hırsızından hiç beklemeyin zaten.
Ayıp oluyor ama.
Neyse, bu mevzuyu daha iyi anlamak için önce en başa gitmeliyiz. Anlatılanlara göre tarihteki ilk kadın olan Havva'nın hikayesini. Hikayenin birçok versiyonu var ve siz bunlardan birini illa duymuşsunuzdur. Ama hemen hepsinde var olan şey tarihte ilk günahı işleyen kişinin Havva olduğudur. Kadınlar şeytan gibidir sözünün nereden geldiğine şaşırmamak gerek. Ya da cadı dediğimizde akıllara kadın gelmesini.
I'm beginning to think women make the best spies.
Agents.
Sinemaya da baştan çıkarıcı kadın dediğimiz femme fatale şeklinde yansımış bu. Filmlerde bu tarz kadınlar tıpkı Havva'nın Adem'i kandırması gibi erkekleri baştan çıkartarak kandırırlar. Öldüren Cazibe filmi buna çok iyi bir örnektir. Erkeklerse bu saçma efsanelerden ve mitolojilerden kendilerine hiçbir pay biçmemiş ve tüm suçu kadınlara atıp kendini egemen kılmaya çalışmıştır. Tabii erkek egemen toplum olunca kadınlar geri planda kalmış ve kır dizini otur oturduğun yerde muamelesi görmüşlerdir. Ta ki 20'li yıllara kadar. Ama oraya gelmeden önce bir şeyden daha bahsedelim. Eskiden topluma savaşacak erkekler gerekiyordu. Bu yüzden dönemi kadınlarında güzellik yerine doğurganlık aranmış. Bu da besleyicilik, iri vücut ve özellikle de iri göğüsleri çağrıştırıyor.
Thanks for jumping.
No problem.
Bu yüzden filmlerde de iri göğüsler bir anne imgesi olarak karşımıza çıkar. Pieta filminde genç, kendisini terk eden annesini özellikle iri göğüslü çizmiştir. Suyun tükendiği Mad Max'te iri göğüslü kadınlar yine besleyiciliğiyle ön plana çıkarlar. Tabii bu durum bir yerde patlak vermek zorundaydı. Çünkü kadınlar özgürlüğünü arıyordu. 20'li yıllarda kadınlar artık kendi ayaklarının üzerinde durabileceklerini gösterdiler. Ancak hala kadınlar sinemada erkeklere göre daha az yere sahip.
I went on the side of the New York Film Critics. The New York Film Critics are 37 men and 2 women.
Şimdi olduğu gibi o yıllarda da kamera arkasında fazla yer bulamayan kadınlar daha çok kamera önünde kendilerini gösterdiler.
Bu şekilde Marilyn Monroe, Brigitte Bardot, Audrey Hepburn gibi yıldızlar ortaya çıkmış. Kadınlar bu alanda kendilerini göstermelerine rağmen bu işin kadınlara göre olmadığı düşünülüyordu. Özellikle Türkiye'de. Ülkemizde 1933 yılında Cahide Sonku'ya kadar hiç Türk kadın sinema oyuncusu görülmemişti. Yabancı kadın oyuncular Cahide Sonku'dan sonra azalmaya başladı. Müjde Ar, Hülya Koçyiğit ve Türkan Şoray gibi sayılı isimlerle birlikte Türk kadınlar da filmlerde rol almaya başladı. Ancak bu da 60'lı yıllarda olmaya başladı. Dünyada da kadına ezici bir bakış vardı. Marilyn Monroe'nun filmlerde aptal sarışını oynaması gibi.
That stigma. We just need to see more women in leading roles, and we need to see more women being celebrated, not on the small level, on big events like Oscar kind of events, where women are rewarded for their efforts.
Ancak çok geçmeden kadın yıldızlardan Sharon Stone, kadınların zeki olduklarını da gösterecekti. Temel İçgüdü filminde hem güzelliğiyle hem de zekasıyla ortaya çıkan Sharon Stone toplumdaki güzel kadınlar aptaldır imajını yıkmıştı. Üstelik Sharon Stone bunu gerçekten de zekiliğiyle başarmıştı. Filmlerde kadına bakışı anlamak için birkaç filme bakalım. Mesela Kuzuların Sessizliğinde FBI elemanları Clarice'e asılır. Clarice bu erkeklerin bakışlarına dayanmak zorundadır. Özellikle filmin son sahnesi bize bu bakışı açıkça gösterir. Çünkü burada kötü adamın Clarice'e baktığını direkt kötü adamın gözünden izliyoruz. Clarice'in o bakışlar karşısındaki körlüğünü de unutmamak gerek. Filmin başka bir yerinde Clarice asansöre biner. Burada da FBI elemanlarının tehditkar bakışları karşısında Clarice cinsel bölgesini eliyle kapatır. Vücudunuzun bir yerine saldırı geldiğini hissederseniz orayı kapatırsınız. Tıpkı hoşlanmadığınız bir şeyi gördüğünüzde gözlerinizin kapanması gibi. Clarice de bir çeşit erkeklerin saldırısına karşı cinsel bölgesini koruyor. Quentin Tarantino'nun filmlerinde de kadın rolleri görünür. Kill Bill'de erkek savaşçı tipinin yerine bu rolü bir kadın üstlenir. Kadın intikamını bir erkek gibi alır. Bize cinsiyetini aşma arzusuyla tutuşan kadın karakterlerin neler yapabileceğini gösterir. Kill Bill erkeksi kadın rolünü savaşçı yönüyle gösterirken Kayıp Kız'da da bunun farklı bir tarzını görürüz. Kayıp Kız'da zekasıyla intikamını alıp kocasını hizaya getiren bir kadın görürüz. Aslında tüm bu filmler cinsiyet rollerini tartışırken hikayelerini de sadece kadın bakışına göre kurmamışlar. Farklı bir bakış açısı getiriyorlar o kadar. Cinsiyetsiz bakmaya veya kadınlara farklı bir açıdan bakmaya çalışıyorlar. O karakterlerin kadın veya erkek olması hikayeyi etkileyebilir. Ama bu cinsiyet rolü hikayenin ana teması olmamalı.
Beth Harmon. Where was I?
It's okay. I've heard enough. It's mostly about my being a girl.
Well, you are one.
Shouldn't be that important.
Yani cinsiyetin ne olduğu konusu önemini yitirdiği zaman insanlar eşittir diyebiliriz.
İnsanlar eşittir diyebiliriz.